Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Porsche'ye giriyoruz. Porsche Macan. Evet arkadaşlar. Cayenne Coupe 4 milyon. Aynen hibrit. Araba çok güzel. Tesla Model X'e benzemiş. Şimdi Murat Aga. Murat Bican Alagöz'e sesleniyorum. Bu araba tam senlik ha. Murat Bican Alagöz. Bu araba tam senlik. Tesla Model X'e benziyor. Hibrit. Murat Bican Alagöz. Hayalimdeki araba. Porsche Panamera 4. Benzinli X 4.0 olacak. Evet. 90 litre yakıt tank. Egzoz ucu siyah. Görüyorsun Murat Agacım. Sana Porsche göndermiştim ya. Ben sportif arabaları, yarış arabasını beğenmiyorum dedim ya. Tek kapılı yarış arabalarını beğenmiyorum aga. Murat Bican Alagöz. Tek kapılı yarış arabalarını beğenmiyorum. Bu araba yarı yarış arabası diye geçiyor. 4 kapılı. Benzinli olacak. Görüyorsun. Benzinli olacak. Görüyor musun? Görüyor musun Murat Bican Alagöz? Hayalimdeki araba. Murat Bican Alagöz. 4 kapılı. Şu 4 kapılı. Hayalimdeki sportif araba. Siyah renk ya da beyaz. Bagajı da buradan açılıyor. Kilitli zaten. Şu şey çok iyi spoiler. Bu da Porsche Macan. Hayalimdeki araba yatıyor. İyi gidi. Bu arabayı sürmeyi korkarım ben ya. Bu Panamera'yı var ya, sürmeye korkarım ben. Macan bu. Macan da güzelmiş. Ama beyaz koltukları bej olacak. Yakıtı görüyor musunuz? 9.5. Macan. Bunun rengi çok iyi. Ama benzinli olacak. Bundan alırsam benzinli olacak. 11.3.